Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ElevenLabs Reader uygulamasıyla kitap okutma meselesi. Bu konuda çok soru oluyor. Mail gruplarında, WhatsApp gruplarında. Bir kitabı nasıl okutturacağız? Bunu ben şimdi sizlerle birlikte baştan yapmak istiyorum. Kendim de denedim. Çok başarılı. Bu arada ben söyleyeyim, ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Ve her şey çok güzel ve hatasız olabiliyor. Ama mutlaka bir hesap oluşturmanız gerekiyor Eleven Labs'ın ana sayfasından. Bunun için de uygulamaya girdiğiniz zaman en alttaki account hesap sekmesine girdiğinizde orada bir sürü öge var. Yardım, işte çeşitli sorulan sorular vesaire. Oralardan sizi direkt olarak kendi internet sayfasına aktarıyor. Nasıl üye olabilirsiniz, nasıl hesap açabilirsiniz, nasıl ücretlendirebilirsiniz. Oradan da çok ayrıntılı bilgi almanız mümkün. Şimdi önce GETEM'in sayfasına giriyoruz. GETEM'in sayfasına giriş yaptıktan sonra da oradan bir kitabı seçiyoruz. Diyelim ki,
0 0 1 2 ünite 6 kendimizi sinayalım TXT.
sesini biraz açalım.
Başla düzey 3. Bağlantı. 0 0 1 2 ünite 6 kendimizi sinayalım TXT. Başla düzey 3. Bağlantı.
Mesela bu bir kitap. Bunu tıklıyorum.
Uyarı. Önce test 0 1 2 ünite 6 kendimizi sinayalım TXT laden.
Bunu indirmek istiyor musunuz diyor.
Schließen düğme.
Kapat.
Anzeigen düğme. Laden düğme.
İndir. İndir düğmesine tıklıyorum.
Laden. Ana içeriğe atla. Sayfa içi bağlantı.
Şimdi bunu nereden bulacağız bu indirdiğimiz şeyi? Bunu şuradan bulacağız.
Apumsalter. Dateye. Aktiviyet.
Bizim dosyalar uygulamamıza gidiyor bu direkt olarak.
Eylemler var.
Dosyaları açıyoruz.
Dateye 012 ünite 020 ünite 10 kendimizi sinayalım TXT. Text datayı 10 56 012 ünite 6 kendimizi sinayalım TXT.
Evet.
Text datayı.
Burada görünüyor indirdiğimiz bölümler, kitaplar. Şimdi onun üzerine geldikten sonra yukarıdan aşağı fiskeler yapıyoruz tek parmakla.
Duplizieren, Information, Komprimieren, Tax, Umbenennen, Übersicht, Bewegen, Kopieren, Teilen.
Paylaş düğmesine geldiğimiz zaman çift tıklıyoruz. Evet. Burada
Nachrichten, düğme, Mail, Gmail, Notizen, Reader, Whats, Reader, düğme.
Reader çıkıyor paylaşma menüsünde. Reader'a tıklıyoruz.
Ünite 6, kendimizi sınayalım.
1. Küreselleşmeyi bir bütün olarak dünya bilincinin güçlenme.
Şimdi buraya geldikten sonra şimdi VoiceOver direkt olarak okumaya başlıyor tabi.
U. Ünite 6. Kendimizi sınayalım.
Sola bir fiske yapıyoruz.
1. Küresel listen.
Listen, dinle düğmesi var. Buraya tıklıyoruz.
Listen. Soluk. Help. Düğme.
Şimdi bakalım.
More. Düğme. Açılır düğme.
Daha fazla.
Progress 0. Select voice. Düğme. Speak. Düğme. Pause.
Bu pause et düğmesi, yani durdur, çal. Buraya tıkladığımız zaman
Ünite 6 kendimizi sınayalım.
Reader. Go.
1. Küreselleşmeyi bir bütün olarak dünya bilincinin güçlenmesi şeklinde tanımlayan kişi aşağıdakilerden hangisidir?
evet.
A. Roland Robertson. B. Jonathan Friedman.
Böylece kitabı okumaya başlıyor.
C.
En son dinlediğimiz sesle.
Zygmunt Bauman. D. Richard Falk.
Şimdi bunu durduralım.
E. Anthony Giddens.
Help. Düğme.
Doğru cevap A.
More.
Roland Robertson.
Progress 0. Select voice.
2. Küresel ile yerel olanın karşılıklı bir iletişim ve gerilim içinde olduğunu ifade
Speak. Düğme. Playing.
Durduruyorum.
Pause.
Şimdi sola doğru fiske yaptığım zaman
Speak. Düğme. Select voice. Düğme.
Select Voice düğmesine geliyorum. Tıklıyorum.
Select.
Başka bir ses seçeceğim.
Activate to dismiss pop-up window. Düğme. Voices. Close. Düğme. Default. Açmaya My Voices. Açmaya ilk çizgi kapatma düğmesi. Jane Antiques Calm, Diana Narratives, Ava, Yo, Robert Business, Med Scientist, Emilia, German Narrator, Narratives,
Mesela bu sefer de başka bir ses seçelim. Yabancı bir ses. Neydi?
Med, Emilia, German Narrator, Narrative, Select, Go back, düğme.
Emilia'yı seçelim. Emilia'yı tıklıyoruz.
Help, düğme.
İfade eden küreselleşme teorisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Modernleşmenin küreselleşmesi. B. Modern dünya sistemi. C. Küresel dünya düzensizliği. D. Tarihin sonu.
Evet arkadaşlar, yabancı sesle de okuttuğumuz zaman illa Türkçe sesle okutmamız gerekmiyor.
E. Lokalleşme. Doğru cevap E. Gökalleşme. 3. Küreselleşmeyi bütün diğer süreçlerden daha çok ekonomi merkezli ele alıp açıklayan kişi aşağıdakilerden hangisidir?
Go back. Help, more. Progress 0, Select voice, Speak, düğme.
A.
Playing.
Jean Baudrillard.
Kapatıyorum.
Pause.
Yani istediğimiz sesle buradan seçip okutturabiliyoruz. Şimdi tekrar ana sayfaya geldim.
Ünite 6. Kendimizi sınayalım. 1. Küreselleşmeyi bir bütün olarak dünya.
Bunu silmek konusu var bir de. Buraya eklediğimiz dosyaları nasıl sileceğiz? Bu da gelen sorulardan birisi. Buraya tıkladığımız zaman
Ünite 6. Go back. Düğme.
şimdi burada
Help. Düğme. More. Düğme. Açılır düğme.
More, daha fazla düğmesine gelince çift tıklıyorum.
Save. Soluk. Düğme. Share. Soluk. Dismiss context menu. Düğme.
Paylaş.
Dismiss core. Delete. Düğme. Dismiss context menu.
Delete düğmesi var. Sil düğmesi. Delete'ye tıklıyorum.
Go back. Düğme.
Ve bitiyor.
Böylece de silebiliyoruz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, silmemiş, kontrol ettim. Onu şimdi sildim. Nasıl sildiğimi tekrar yaptım. Onu bakacağım şimdi.
Ünite 10. Kendimizi sınayalım.
Ünite 10. Şimdi buraya tıklıyoruz. Bakın.
Go back. Düğme. Help. Düğme. More. Düğme. Açılır düğme.
Yine bu more'a tıklıyorum daha fazlasına.
Save. Soluk. Düğme. Dismiss context menu. Delete. Düğme.
Bu delete sil düğmesine bastığım zaman
Dismiss context menu. Düğme. Delete. Düğme. Delete.
bakın hiçbir şey olmuyor. Normalde burada bir menü çıkması lazım.
Dismiss context menu. Düğme.
O çıkmıyor her zaman.
Delete. Düğme. Delete. Dismiss core. Dismiss. Delete. Düğme. Delete. Delete. Uyarı. Confirm delete on.
Şimdi çıktı. Birkaç kez tekrarlamak gerekiyor.
You will no longer have this reader. Cancel. Düğme.
Vazgeç düğmesi var.
Delete. Düğme.
Onun altında delete sil düğmesi var.
Home.
Şimdi silmiş olması lazım.
Import. All. Tek. Links. Files. Aç. Erişim engellendi. Düşey.
Evet.
Files. Açmaya eğik çizgi kapat.
Bunun altındaydı.
Erişim engellendi.
Bunun altındaydı. Silmiş. Buna da dikkat etmemiz lazım. Çünkü tuşlar her zaman çalışmıyor. Birkaç kez bazen 3, 4, 5 kez tıklamak gerekiyor. Ancak o zaman menü açılıyor ve sil düğmesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu da diğer bir noktaydı. Evet arkadaşlar, sanıyorum biraz açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi ama hesap açmadan bunların çoğu çalışmıyor. Benim kullandığım şu anda dediğim gibi ücretsiz ama gördüğünüz gibi her şey çalışıyor şu anda. Ücretli olana kadar en azından bunu kullanabiliriz. Yine sorularınız olursa